Çarplı ve support Lux'la oyun taşıma challenge.
Let's get money, motherfucker. Get money. Get money, motherfucker. Get money. Let's get money, motherfucker. Get money. Get money, motherfucker. Get money.
Vur, vur, yaşamaz, vur.
Çarpat, çarpat. <laughs> Çarpat.
Salak salak konuşma be!
Corki beni bayağı sıkıştırdın ama ben şu üç olayım da senin bir neler neler yapacağım sana.
Ne kadar komik.
Can you stop Lux?
Keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner derler.
Phillips.
Corki.
Lan caz yapma, s**tim belanı ha.
Ben A P'ye gidiyorum bu arada.
yüz on dört oldu. A P git.
Selamun aleyküm sevgilim benim. <laughs>
Atacak. Atmadı lan.
Rammus'un canı çok az ha bu arada, girsin alırsın.
Ha? Gelme kafasını s**eyim dur.
Ben de yanındayım sen.
Babanın düşmanlarını s**eyim.
Sen asistini aldın, gerisini boş ver.
Ne kadar komik.
Oğlum W'yi nereden atıyorsun? Double diyorum ha.
Oh no. Oh no. Oh no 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 no.
Ah sen de kardeş ah. Alacağım namına.
Başka kimse yok mu?
Gel acelem var.
Salak.
Erkeksiniz teker teker gelin lan.
Corki.
Bağırma lan milletin içinde.
Bir barikat alır, ikinci barikatı da zorlar. Belki alır, bilmiyorum.
Ben dedim yeriz diye.
Hmm, aldı. Ne sandın ya? Aa Rammus.
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya. Sokarım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Korktun değil mi? Korktun.
Neden korkacağım arkadaşım? Sen de çocuksun, ben de çocuğum.
Ama sen bir or çocuğusun.
Abi yemin ederim var ya lan tam kill alıyordum. Ultiyi multiyi açtım diye düşünüyorum. O sırada tabii görünmüyor. Lan diyorum ulti niye görünmüyor?
Bir baktın ki ne ultiler ne ultiler.
Ayranla tuz eken mi? İki kertik. İki kertik. Aa sana bir kertik al sana.
Oh.
Oh.
Ulan ya lan ölmüşüm de ya.
Siktim çocuğu. Onu öldüm gel. Ersin gel buraya, gözüme geldi.
Ha Q'yu da ısırdı ya doğru.
Yeter lan yeter! Yeter!
Aa çaldı report.
Kanka Q attım.
Sikeceğim yapacağınızı şey ya. A**ına sokarım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
<laughs>
Vay parayı. Neden alıyorsun?
üç yüz seksen vuruyorum Fiora'ya.
Milyonu da alam. Bunu da alam. Bunu ben alam. Tüh.
<laughs>
Babanın düşmanlarını s**eyim.
Bak lan buraya. Ben böyle gidiyorum.
Lan bu gırtlağını s**lerimin düğüne gidiyor lan kızıl kafalar. Yürüyün saldırıyoruz hadi.
Lan Q'm öldü lan.
Hmm. Zaten otuz canı kaldı ki.
Lan caz yapma, sikerim belanı ha.
Ultim boşa gitti. Şimdi altmış saniye bekle anasını satayım.
<laughs>
Ben ki senin base'in bozulmasın diye milyona aldım yapmıştım.
Ben de <laughs> sen milyon alma diye base'imi bozdum.
Yavşak.
<laughs>
Ya takım oyunu. Bir kereden çok kaçtım ya.
Ramos.
Pazara gittim gördün mü?
Yok.
Bak burada.
E ben bu kuleyi aldım.
Rammus nasıl sıfıra beş lan? Ayakkabı almış direkt eşek.
Ben kestim.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
Kanka.
Geri zekalı.
Hasiktir.
Ona diyorlar ki sakın ben de oyunu oynuyorum. Gördün mü? Çarpı nasıl taşıdım support'tan. A D carry'den çok katkım var lan oyuna.